Vuralım.
Önünüzde adam var.
Önünde.
Sol.
Üstten -1.
Ne?
Alttan üstten girersen -1. Alttan girersen giriş kat. Girişin üstü.
Nasıl bir şey?
Gel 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 gel, bakıyorum abi.
Adamını kaldırıyor orada. Onun dibine bir bomba vurursanız. Gel içerideyim.
Meri sağda.
Hacı abi tutuyorum.
Tamam. Çok
Buradan da gelen var.
Marked a location.
iyisin Meri. Çok iyisiniz.
Oyna abi direkt.
Ben iyiyim. Ben iyiyim kanka, acele etmeyin. Senin killini ben Molly ile çektim herhalde.
Tamam, kapıyı yaktım ben.
Arka geliyor.
Karşı taraflar geldi. Kutu arkasında ya.
Bombam yok ya.
Dışarıdan dolanayım mı bunlara?
Help!
Gel gel gel. Kutu arkasında dediğin bana bomba attı.
Geliyorum.
Burada üstümde ya.
Marked a location.
Şuradan gelecek.
Bakıyorum oraya.
Bırak gelsin.
Ahmet bak.
Help!
Lan Molly'e nasıl yanıyorum abi? Orada değilim ben ya.
Ablam molly var, geçemedim.
Ya.
Aa, arka geldi. Kafayı yersin ya.
Buradalar kanka, üstümdeler.
Watch out!
İyi yaşa.
Help!
Hadi be.
Aa, ne yapıyoruz?
Vuramadım.
Burayı baydım.
Watch out!
Buranın headshot'ı var.
Watch out!
Ahmet içeri girme, bomba atıyor.
Watch out!
Sağında.
Tamam helal.
Help!
Ah be, ah be. Kanka çek onları. İçeride adamı var.
Watch out!
Mary şurada.
Watch out!
Basarsanız iki taraflı alırsınız.
Bir bomba sallayacağım.
Help!
Vur içeri bombayı.
Adam kaldırdı kendini.
Kapının dibinde sağda, kapının dibinde sağda bekliyor.
Vurdum.
Marked a location.
Sis attı ki giremiyorum korkudan.
Biraz yedi. En üstte bekliyor ya.
Hacı, kim var üstümde? İki kişi var burada.
Help!
Ahmet merdivene gir.
Watch out!
Oğlum çekti lan. Kaldırma da bitti.
Yaktım.
Aa bir daha var. Çekti diye bıçak attı.
Oğlum yanması lazım lan şu anda.
Elektrik
Merdivende bekliyordu. Çekti bıçak atayım diye var ya gittik ya.
Önümde adam var.
Bekle.
Bir daha yaptı. Görmedin sandım onu.
Ağır geliyor biraz kokusu. Ama faydasına diyecek lafım yok.
Aynen.
Aa acaba sağda.
Önün adam.
Onu merdiven torbası geldi.
Şunu reload yapayım. Öbürüne de vuralım.
Önünüzde adam var.
Önünde.
Sol.
Dur şurada oynayalım bunlara.
Kaldırar.
Ay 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 ay.
Öbürünün kaldırması var.
O yemek kelle paça üstüne nasıl olacak böyle?
Neredesin oğlum? Bir göster lan.
<laughs> Haklısın. Aha. Ama sevmiyorum.
Şol eşek ya, sıkıp duruyorsun. Yanına gelmemi ister misin?
Yo iyiyim böyle.
Tamam. Ama benim şu sola...
Böyle iyiyim. Beni en çok tedirgin eden yer arkamız ve solumuz.
Nereye baydın?
Baydım çektim bile adamı.
Soldan bir çektin.
Gerisi hiç güvenli değil.
Lan <laughs> aşağı düştüm geri. Bu taraf ne alemde?
Ne oldu ne oldu gözler sana. <laughs>
Oraya lan.
Ne oldu ya bitmiş. Birisi beni takip etmiyormuş da. Ona şaşırdım.
Mı?
Sağlık malzemesi istiyorsan aşağıda var ha. Gel al.
Var var.
Cuvareci. Mis gibi üstüne.
Ben de hazır verip geliyorum ya.
Cugara mı?
Oğlum eğim yok. O oraya nasıl çıkmış ya?
Oh, platin olduk.
Evet ben de öyle söylüyordum hacı abi.
Oğlum bu
Tamam arkamız boşta.
soldakiler kayaya geçecekler. Büyük ihtimalle şuraya geçtiler.
Teşekkür ediyorum Engin.
Enemies ahead!
Kesene bereket. Sen beni etmiyorsun zaten takip. Seni biliyorum.
Hacı abi eğimlerine girsek uçup.
Kanka sağdan eğime girsene sen. Meygen var.
Burada biri
Şurada.
Marked a location.
yatıyor galiba önünde. Çok iyi be.
Tork mu?
Bu ne lan önümdeki?
Öbürü de sağda uçuyor yanına. Ulan neler yapıyorsun lan?
Öbürü şurada arada bir yerde pusuyor ya. Heh, aferin, sesi verdi orada.
Burada önümde bir şey var da benim.
Önünde de mi var?
Hmm.
Bekle önce senin önünü açayım o zaman. Çok iyisin.
Solid.
Çekeyim mi?
Çek. Oradan çek sen. Çok iyisin. Son iki.
Onlar da önümde pusuyorlar. Kanka bombalayalım şunları.
Aldım. Dur bir tane bombam var.
Ha, yandın mı?
Hmm.
Yanarsın.
Yanını görür Allah.
Bomba attım lan.
Görür inşallah. <laughs> Allah seni kahretmesin be.
We are number one.
Yürek yedim ya. Az pişmişti biraz ama.
Harbiden yedim.
<chuckles>
Maça bu kadar kötü başlayıp da elinize sağlık. <laughs>
Sağ ol.